Çarkıfelek programı sizlere milyonlar kazandırmaya devam ediyor. Hediye standlarımızdaki bu değerli hediyeler sizlerin olacak. Buzdolapları, çamaşır makineleri, televizyonlar, videolar, müzik setleri. Ayrıca spor malzemeleri, mutfak eşyaları, oyuncaklar. Her tur sonunda kazanan yarışmacımız bu değerli hediyelerden istediğine sahip olacak. Ayrıca final turunda kazanan yarışmacımızı süper armağanlar bekliyor. Aquapark'tan doksan dokuz yıl boyunca devre tatil, Kaş'ın eşsiz doğası, Akdeniz'in en temiz denizi, dört kişilik Aquapark villalarında lüks bir otel konforu, beş yıllık R C I üyeliğiyle Aquapark ve tüm dünyada tatil olanağı. Aquapark tam seksen üç milyon lira, tam otuz milyon lira para armağanı veriyoruz. Gönlünüzce harcamanız için. Gecenin süper armağanı Mazda altı yüz yirmi altı hatchback, iki bin C C enjeksiyonlu on altı valf çift egzantrik motor, hidrolik ve ayarlanabilir direksiyon, otomatik vites, A B S fren sistemi, merkezi kilitleme, kontak anahtarı aydınlatması, ayrı ayrı yatabilen arka koltuk, renkli cam, rezistanslı arka cam ve sileceği, halojen farlar, arka emniyet kemerleri, Mazda altı yüz yirmi altı hatchback tam üç yüz yirmi dokuz milyon lira değerinde. Bu gecenin armağanlarının tutarı tam bir milyar lira ve Yasemin Koşal'la program sunucumuz Tarık Tarcan huzurlarınızda.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz.
Hoş geldiniz değerli konuklarımız.
Evet, biz yerimizi aldık. Bu da ne demek? Yarışma başlayacak demek.
Evet, heyecanlı bir yarışma daha başlıyor demek.
Yasemin, sen böyle üşümüyor musun?
Hayır, yaz geldi.
Ceketimi vereyim mi sana?
Teşekkür ederim, istemiyorum.
İstemiyorsun. Peki. Sevgili izleyicilerimiz, yine yarışmamızda altı kişi yarışacaklar. Evet, anneleriyle babalarıyla yarışmacılarımız var. Bakalım nere olacak, hep birlikte biraz sonra izleyeceğiz. Bir numaralı yarışmacılarımız Bıçakçıoğlu ailesi Fügen ve Barkhan. Zor değil mi?
Evet.
İsmini zor söylüyorlar mı arkadaşlar?
Evet, biraz zor söylüyorlar.
Fügen Hanım, oğlunuzdan memnun musunuz?
Çok memnunum.
Yaramazlık yapmıyor.
Hayır.
İstediğiniz gibi yetiştirebiliyor musunuz?
Evet.
Öyle mi?
Zannediyorum.
Öyle.
Okul nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Peki, sizlere iyi şanslar dileyelim. İki numarada Ali Mustafa Akgül ailesi var.
Evet.
Ali Bey hoş geldiniz efendim. Neyle uğraşıyoruz?
Teşekkür ederim. Öğretmenim efendim. Evet, evet.
Öğretmensiniz. İlkokul, ortaokul?
İlkokul.
İlkokul öğretmenisiniz.
İlkokul öğretmenim.
Mustafa, sen kaça gidiyorsun?
Orta iki.
İleride ne olacaksın?
Avukat olmayı düşünüyorum.
Avukat olmayı, savcı, Olabilir belki diyorsun. Hazır mıyız efendim? Size iyi şanslar.
Hazırız efendim.
Üç numara yarışmacı çiftimizi bir evvelki yarışmamızdan hatırlayacak sevgili izleyicilerimiz, sevgili Çarkıfelek severler. Çünkü finalde doğru yanıt veremediği için bugünkü yarışmamıza onu kendisini bir kez daha aldık. Hazırız değil mi efendim?
Hazırız.
Mihriban ve Adem Özsöz ailesi. Evet, yarışmacılarımızı tanıdık ve yarışmamız başlıyor.
Evet, yine ilk sırada bir eser adı var.
Evet, bir eser adı var. Çok şanslısınız çünkü çok harf var. Çok harf, çok puan, çok puan, çok hediye demek. Hemen çeviriyorum, iyi şanslar diliyorum. Ve de Bıçakçıoğlu ailesiyle yarışmamız başlıyor. Barkan çevirdi çarkımızı. Bakalım kaç puanla başlayacaklar? iki bin geçiyor, iflas geçecek mi? Geçti. dokuz yüz puan. İlk puanınız dokuz yüzden geldi.
K.
Fügen Hanım K harfi dedi. Doğru bir harf. Bir tane var. Devam ediyoruz. Evet. Barkan ikinci kere çevirdi. Bu kez de ibrelerinde sekiz yüz puan var.
N.
Ne? Nilüfer'in N'si. Ne de doğru bir harf. Hem de iki tane var. Kaç puanımız oldu Barkan? sekiz yüz çarpı iki. bin altı yüz puan daha kazandık değil mi? Devam edelim. Üçüncü kere çeviriyor Bıçakçıoğlu ailesi. üç bin puan geçti, iflas geçiyor. Bu kez de yedi yüz.
R.
Rengin R'si, o da doğru. Bravo. İki tane N harfinden sonra iki tane de R harfini buldular. Evet, üçüncü harf tahminleri de doğru çıktı. Bu kez pas geçti, iki yüz puan.
M.
Menekşe'nin M'si. Evet, o da doğru bir harf. Akgül ve Özsöz aileleri bekliyor sıra bize ne zaman gelecek diye. Bıçakçıoğlu ailesiyle devam mı ediyoruz efendim?
Ediyor.
M harfi de doğru bir harfti. İflas geçiyor bu kez de dokuz yüz puan.
S.
Sarmaş'ın S'si. Evet, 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 evet. Hem de iki tane var. İkinci kelimenin ilk harfi ve son bir harf.
Ses, sesli harf alabilirim.
Sesli harf mi almak istiyorsunuz Fügen Hanım, hangi harf efendim?
A.
A harfini Bıçakçıoğlu sağ ol. Bakalım nerede var A harfi? bir, iki, üç, dört. Tam dört tane harf yandı. Biraz daha zannediyorum kolaylandı bir sırada. Çevirmeye devam ediyor.
Evet, ediyorum.
Joker geçiyor. beş yüzde geçebilecek mi? Geçemedi.
L.
Lale'nin L'si. Ah yok ve sırada Akgül ailesinde. İlk kez çevirdi Mustafa çarkımızı ve de üç bin puan yaklaşıyor. Geldi. Bravo. Mustafa, seni kutluyorum. Çünkü çarkımızın en yüksek puanını buldun. üç bin üç milyon hangi harf Ali Bey?
T.
T harfi, Türkiye'nin T'si. Doğru bir harf. Doğru bir harf. üç bin puan Akgül ailesinin. Buldunuz mu efendim? Çevirmeye devam edelim.
Çevirelim efendim.
İzleyelim. Evet Mustafa, seni izliyoruz.
Mustafa Akgül bir kez daha çevirdi. Bakalım bu kez yüksek bir puanı bulabilecek mi? Bine yaklaşıyor. iki yüzde kaldı.
F.
Filiz'in F'si. Doğru. Doğru. Hem de iki tane var. üç bin puan geldiğinde Ali Bey F demiş olsaydınız altı bin puanınız olacaktı. Şimdi dört yüz puan daha verdik. Bir tahmin var mı efendim? Çevirmeye devam mı? Bir ses var.
Bir sesli harf.
Hangisi?
I'yı alalım.
I harfini aldılar. Itırın I'sı bakalım var mı I harfi? Ah ne yazık yok. Sırada Özsöz ailesinde bulduysanız direkt söyleyebilirsiniz Mihriban Hanım. O zaman çevirelim. Adem'i izliyoruz. Adem çevirdi çarkımızı. sekiz yüz puanı buldular. Hangi harf? beş saniye süremiz doldu. Siz tecrübeli yarışmacılarsınız. Lütfen dikkatli olun. Figen Hanım bulduysanız direkt söyleyebilirsiniz. Bulama, o halde çevirelim. Harfler bence çağrışım yapıyor kelimeleri. Biraz daha dikkatli bakarsanız bulacaksınız. iki yüz puan.
B.
Begonya'nın B'si. Ali Bey direkt söyleyebilirsiniz. Buldunuz zannediyorum.
Evet efendim.
Dinliyorum efendim.
Frankfurt Seyahatnamesi.
Evet, evet. Ahmet Haşim'in gezi yazılarının toplandığı kitabın adıydı. Frankfurt Seyahatnamesi. Evet, bu doğru yanıt size bir hayli iyi puan kazandırdı. altı bin iki yüz altı milyon iki yüz bin liralık hediyeler seçebiliriz. Tam karşımızda kırmızı hediye stand.
Imperial'den müzik seti, Atasay Kuyumculuk'tan bileklik, Piramit'ten mont, pantolon, tişört, Deotak'tan deodorant seti.
Evet. Değişik ve güzel hediyeleri iyi günlerde kullanın.
Imperial'den teknoloji ve estetiğin zirvesinde kompakt disk player'lı çift kaset çalarlı dört dörtlük müzik seti. Imperial üç bin üç yüz yirmi dokuz. Atasay'dan kuyumculukta ilk defa T S E garantili on dört ayar bilezik. Piramitçiğinden mont, pantolon ve tişört. Ter kokusuna kesin çözüm Deotak ve tüy dökücü Depitak. Çarkıfelek ikinci tur için dönüyor.
Değerli konuklarımız, sevgili izleyicilerimiz, yarışmacılarımız için her zaman birinci tur biraz zor oluyorlar. Çünkü alışıyorlar yarışmamıza. Heyecanlanlar yaşıyorlar. Evet, sürpriz dilimimizi yine çarkımızın üzerine yerleştirdik. Biliyorsunuz ki artık sürpriz dilimini bulan yarışmacımız bir doğru harf söylerse eğer yirmi milyon onun oluyor. Evet, ikinci tur başlıyor.
İkinci turda da bir atasözü soruyoruz.
Bir atasözümüz var. Dört kelimeden oluşuyor ve zannediyorum da yirmi dört harfimiz var. Evet, Akgül ailesiyle başlıyoruz efendim. Mustafa çarkımızı çevirdi. Akgül ailesi birinci turda doğru yanıt verip hediyeler kazanmışlardı. sekiz yüz puanlı ikinci tura başladılar hangi harf?
K.
K harfi. Kırmızının K'si yok ve devam ediyoruz Özsöz ailesiyle.
Bir önceki yarışmamızda Özsöz ailesi finale kalmıştı. Büyük hediye alamadıkları için bu kez de yarışıyorlar. iki yüz puan.
L.
Lale'nin L'si. Evet, doğru bir harf. Hem de iki tane var. dört yüz puan sizin. Devam ediyoruz efendim. Bu kez de mi iki yüz puan? Evet, bir kez daha iki yüz.
S.
S. Sarmaşın S'si. Evet, doğru bir harf. Bravo, doğru bir harf. L'den sonra S harfimizde. Mihriban Hanım üçüncü kere çevirdi. Harfini de zannediyorum hazırladı. Bu kez yüksek bir puan, yedi yüz.
Kent harfi M.
M harfi değil mi efendim? Mihriban'ın M'si dediler. Ne yazık ki yok. Devam ediyoruz Bıçakçıoğlu ailesiyle. Evet, Barkan çevirdi. Bakalım Barkan'ın ibresine kaç puan gelecek? Ne yazık ki iflas geldi. Mustafa Ali Akgül ailesiyle devam ediyoruz. Bir atasözü var. Hepiniz bunu biliyorsunuz, bulacaksınız. üç bin geçti, beş yüz puan.
T.
T harfi, Türkiye'nin T'si var mı? T harfi yok ve Mihriban Hanım şans tekrar sizde. Evet, bin pas, sürpriz durabilir, durabilir. Ah, geçti yirmi milyon, dört yüz puan hangi harf?
N.
N, Nilüfer'in N'si. Doğru bir harf. Bir, iki, üç tane var. dört yüz çarpı üç, bin iki yüz puan daha puanhaneleri yazıldı Özsöz ailesinin. Evet, sürpriz yine geçti, üç bin geçti, beş yüz iflasla durabilir, geçebilir de ne yazık ki durdu. Puanlarımızı geri aldık, devam ediyoruz Bıçakçıoğlu ailesiyle. Evet, Fügen Bıçakçıoğlu çevirdi. Bin mi pas mı, sürpriz yaklaşıyor. Yaklaşıyor ve de geldi. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Sürpriz dilimini buldunuz. yirmi milyon kazanmak elinizde. Bir doğru harf söylemeniz yeterli Fügen Hanım.
R.
Efendim?
R.
R harfi. Rengin R'si. Var ve yirmi milyonu kazandınız. Bravo, bravo, bravo. Barkar alalım mı sürpriz dilimini? Evet, yirmi milyon şu an sizin. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Güzel.
İki tane daha çıktığına göre dört yüz puan da puanhanenize yazıldı. Çevirmeye devam ediyoruz. Evet, Fügen, Barkan, Bıçakçıoğlu ailesi. İflas geçti bu kez dokuz yüz.
Y.
Yeşilin Y'si. Evet, doğru. dokuz yüz puan daha kazandık. Bir sesli harf alabilirsiniz, çevirebilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Hangisi?
Seksen.
Sesli harf, yüksek bir sesli hangisi efendim?
A.
A harfini aldılar. Bakalım A harfi nerelerde var? Hangi kelimelerin içinde var? Bir, iki, üç tane yandı. Bir şeyler hatırlatmaya başladı mı kelime? Çevirelim o halde. Hatırlatmadığına göre. Harfimizi düşünelim lütfen, çarkımız dönerken harf panomuza bakalım. Joker geçiyor beş yüz puan.
D.
Deniz'in D'si. Evet, doğru bir harf.
Tahmin var mı? Çevirmeye devam mı Figen Hanım? Buldunuz mu, bulamadınız?
Buldum.
O zaman söyleyelim mi? Yoksa puan mı arttıralım, risk edelim mi kendimize?
Söyleyeyim.
Dinleyelim efendim.
Denize düşen yılana sarılır.
Doğru yanıt. Bravo. Denize düşen yılana sarılır. Hepimizin bildiği güzel bir atasözü. Sevgili izleyicilerimiz, Bıçakçıoğlu ailesi ikinci turda iki türlü şans yakaladı. Biri sürpriz dilimini buldu. Doğru bir hafta söylediler ve de ne kazandılar?
yirmi milyon lira.
Efendim duyamadım.
yirmi milyon lira.
yirmi milyon. Peki o zaman çeki vereyim sana. Nasıl kullanacaksınız bu yirmi milyonu?
Araba alacağız.
Araba mı alacaksınız? Ama bizim bir arabamız daha var. Onu da alabilirsiniz yani.
İnşallah, inşallah.
İki tane olacak o zaman.
Evet.
Evet, bu doğru yanıt size iki bin yüz puan kazandırdı. iki milyon yüz bin liralık hediyeniz tam karşıdaki hediye standımızda.
İmperyal'den mini fırın, Frijder'den mutfak robotu, Tez'den elektronik basic set.
Evet. Evet. Bunu kendine mi aldın?
Evet.
İyi günlerde kullanın.
İmperyal'den teknoloji ve estetiğin zirvesinde hem fırın hem ızgara, kendi küçük marifeti büyük mini fırın. Frijlerden mutfak robotu, kıyar öğütür yoğurur dilimler, daha neler neler. T S'ten Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tavsiyeli Basic Elektronik Deney Seti. Çarkıfelek üçüncü tur için dönüyor.
Değerli konuklarımız, sevgili izleyicilerimiz, evet yirmi milyon sahibini buldu ve geldik üçüncü tura.
Evet, şimdi de bir yer soruyoruz.
Bir yer dünyanın neresinde acaba? Evet, bunu bulacaksınız, hep birlikte öğreneceğiz. Üç numaralı aile Özsöz ailesiyle üçüncü tura başlıyor efendim. Mihriban Hanım çevirdiler. Üçüncü tura yedi yüz geçecek mi? Hayır. Kaldı yedi yüz puan hangi harf efendim?
T.
S harfiyle başlıyoruz. Sarmaşığın S'si doğru bir harf. Bir de bir devam ediyoruz. yedi yüz puan sizin. Bir yer adı. İflas geçiyor, bin beş yüzde durabilir. Geçti ne yazık ki dört yüz puan.
N.
Nilüfer'in N'si. Bu ses yok diyor ve Bıçakçı aile, Bıçakçıoğlu ailesine dönüyoruz. Tarkan çevirdi çarkımızı. üç bin puan geçti, iflas da geçti. bin beş yüz, bravo.
N.
N harfi söylenmişti. Harf puanımıza bakmayı unutmayalım. Devam ediyoruz. Akgül ailesiyle ve bu kez iki yüz puanı mı buldular? Evet. Ali Bey?
R.
R harfi dediler. Rengin R'si. Doğru bir harf. Bir tane var. iki yüz puan sizin, tekrar çevirin efendim.
Harf panosuna bakmadan harf söylememekte sizler adına fayda var. sekiz yüz mü? Evet, sekiz yüz.
T.
Türkiye'nin T'si yok ve devam ediyoruz.
Bir defa bir T beni yaktı yani.
Diyordum ki hızlandırmış tur için. Zilimiz çaldı. Sizler adına çarkımızı çevirdik. Ve de beş yüz puanda duruyor. Evet, Mihriban Hanım hangi harf?
L.
Lale'nin L'si. Yok. Figen Hanım?
K.
Kırmızının K'si. Doğru bir harf. Bakın hem de üç tane var. Üç tane var. beş yüz çarpı üç kaç puan kazandık Barkan? bin beş yüz. Tahmin var mı efendim? Bir yer. Evet ya da hayır.
Hayır.
Ali Bey?
F.
Filiz'in F'si. Doğru.
Tahmin ediyorum efendim.
Tahmin ediyor Ali Bey, dinliyoruz.
Meksika Körfezi.
Evet, doğru yanıt Meksika Körfezi. Sevgili izleyicilerimiz, Kuzey Amerika'da Meksika'nın doğusunda bir körfezli adada tabii ki buradan geliyor. Meksika Körfezi bu doğru yanıt size bin puan kazandırdı. bir milyonluk hediye seçecek misin? Seçelim o halde karşımızda.
Pamukbank'tan Beşiktaş Gönül Üyesi kartı, Scotch Brite'dan temizlik seti.
Evet. İyi günlerde kullanın.
Pamuk Bank'tan gönül üyesi kartına bağlı bir milyon liralık banka hesabı. Scotch Brite'dan temizlik seti. Çarkıfelek dördüncü tur için dönüyor.
Değerli konuklarım, sevgili izleyicilerimiz, yarışmacılarımız üç turu yine geride bıraktılar. En heyecanlı tura başlayacağız biraz sonra, bakalım toplam puanları kaç? Bir numarada Bıçakçıoğlu ailesi dokuz bin üç yüz, iki numarada Akgül ailesi yedi bin iki yüz ve tecrübeli yarışmacılarımız Özsöz ailesi. Ne yazık ki yedi yüz puanımız var, biraz şanslıyım bu sefer. Evet, dördüncü tur başlıyor.
Evet, son turda da bir kişi soruyoruz.
Bir kişi var ve Bıçakçıoğlu ailesiyle dördüncü son tura başlıyoruz. Barkan çevirdi çarkımızı ve de pas geçiyor. üç bin yaklaşıyor, dört yüzde kaldı hangi harf?
K.
K harfi, kırmızının K'si, doğru bir harf. İki tane var. sekiz yüz puan kazandı Bıçakçıoğlu ailesi. Çok önemli puanlar finalist olmak için. Dördüncü tura devam ediyoruz. Bu kez de, bu kez de, bu kez dokuz yüz mü? Evet, dokuz yüz puan.
R.
Rengin R'si, o da doğru bir harf. Bravo Figen Hanım'a. Müthiş yarışmacı. R'yi de doğru buldular. dokuz yüz puan daha kazandılar. Finalist olmaya yaklaşıyorlar adım adım. yedi yüz puan.
S.
Sarmaş'ın S'si yok. Ve sırada Ali ve Mustafa var. Evet, finalist olmak için çok puanlara ihtiyaçları var. Akgül ailesi. üç bin puan da durabilir, durabilir, durabilir ve de durdu. Evet, üç bin puan da durdu Ali Bey. O kadar önemli ki biliyorsunuz.
Ne efendim?
Efendim?
Ne?
Ne harfi?
Nanenin nesi?
Nilüfer'in ya da nanenin neyesi? Doğru bir harf. Bir tane var. üç bin puan Akgül ailesinin çevirmeye devam ediyorlar. Evet, bakalım bir numaralı aile mi, iki numaralı aile mi finalist olacak? Eyvah, eyvah. Pas yaklaşıyor. Bin puanla durdu.
Bakın tam sınır. Bir santim daha geçse pas gelecek. Hangi harf?
T.
Her sefer T söylüyorsunuz. Bakalım bu kez T var mı?
Evet. Evet.
Türkiye'nin T'si var. Bin puan daha kazandık. Bir kişi adı çevirmeye devam ediyoruz.
Evet.
Evet, dördüncü turdayız ve iflas geldi.
Anne çevir, anne çevir.
dört bin puan gitti. Mihriban Hanım bulduysanız direkt de söyleyebilirsiniz.
Ben yok, çevirelim, çevirelim.
Eğer doğru yanıt verirseniz zaten bin puan ama iflas da gelebilir Adem.
Çevirelim. Olsun çevirelim.
Evet, söyleyelim, söyleyelim.
Peki. Karar.
Hayır anne.
Hadi çocukları dinleyelim. Adem'i dinleyelim.
Çevir. Çevirelim.
Çevirelim bakalım ne olur. Evet Mihriban Hanım oğlu Adem'i dinledi, çarkımızı çevirdi. sekiz yüz puanı buldu hangi harf?
Anne çevirelim.
Söyle.
M.
Menekşe'nin M'si var.
Çevireyim mi?
E, e, bir daha çevir.
Çevirelim mi?
Çevir diyor.
Peki siz bilirsiniz. Karar sizin.
Kısmette ne varsa onu göreceğiz.
Evet, şanslarını deniyorlar. Özsöz ailesi beş yüz puan. Söyleyebilirsin.
Ş.
Şansın Ş'si doğru. Adem yeter bence. Ne diyorsun?
İyi o zaman. Müşfik Kenter.
Doğru yanıt.
Finale kaldı bunlar da.
Doğru yanıt. Müşfik Kenter. Tek kişilik oyunlarıyla büyük beğeni kazanan büyük üstad, büyük sanatçı Müşfik Kenter'di. Bu doğru yanıtı kim verdi? Adem doğru yanıtladı. Evet Adem, hediyeler seçmek istiyor musun?
Evet.
Havva için mi kendin için mi seçeceksin?
<laughs> Annem için.
Peki okuyalım o halde bin üç yüz puan karşılığı bir milyon üç yüz bin liralık hediyeler.
Arzum'dan meyve püresi. A E G'den toaster. Froş'tan temizlik seti.
İyi günlerde kullanın.
İthal orijinal bıçağıyla her an taze meyve suyu. Arzum Rapid sert meyve presi. A E G'den kızartma derecesi ayarlı rezistanslı toaster. Froş'tan temizlik seti. Çarkıfelek final için dönüyor.
Değerli konuklarım, sevgili izleyicilerimiz, yarışmacılarımız dört turu geride bıraktılar ve bizden bugün otuz milyon altı yüz bin liralık hediyeler aldı. Evet, geçen gün de aynı rakam ulaşılmıştı. Ve on bir bin toplam puan bir numaralı yarışmacı ailemiz Bıçakçıoğlu ailesine ait bir puan. Ve finalistimiz Fügen ve Barkan. Sizi böyle alıyoruz lütfen. Evet, tam şurada duralım. Zarflarımızda üç tane hediyemiz var. Mazda arabamız üç yüz yirmi dokuz milyon lira değerinde. Ne diyorsunuz Fügen Hanım?
Hayırlısı.
İyi olur mu diyorsunuz arabayı alırsa?
İyi olur.
Evet, bir de Aquapark'tan doksan üç, seksen üç milyon lira değerinde doksan dokuz yıl devrimiz var. Bir de otuz milyonumuz var. yirmi milyonu almıştınız değil mi?
Evet.
Bugün şanslısınız. Bakalım hangi zarfı seçeceksiniz. Barkan seçti, içine bakmak yok. Evet, seni hemen şöyle yerine alalım. Lütfen siz de böyle gelin. Evet. Şimdi Barkan annene hiçbir şekilde harf yardımında bulunmak yok değil mi? Sana sonra soracağım. Efendim beş sesli harf söylüyorum.
K.
Kırmızının K'si.
M.
Menekşe'nin M'si.
R.
Rengin R'si üç oldu.
S.
Sarmaşığın S'si dört.
T.
Türkiye'nin T'si beş sessiz harfi Fügen Hanım söyledi. Efendim sekiz sesli harfimizden hangisi?
A.
A dediler. Bakalım hangileri yanacak? Bakıyoruz. Bir, iki tane yandı. R ve A harfi sesli harf doğruymuş. Şöyle bir bakalım, herhangi bir şeyin adı var burada. Lütfen sakin, yüksek sesle. on saniyelik kelime üretme süreniz başladı.
Kara. Kara.
Ah ah ah. İlk harf yanınca bulacaksınız.
Ah kolaydı.
Çır. Yok.
Çorba.
Çorba.
Çorba, bakın, bakın Ali Bey ve Mihriban Hanım buldular. Barkan annen çorba yapmıyor mu yoksa evde?
Orada
Yapıyor, iyi, iyi, iyi de yapıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Hay Allah.
Bir hanım olarak bulmakta zorluk çekmemeniz lazımdı ama.
Yani.
Açalım zarfımızı, bakalım ne varmış. Açıyoruz ve de
otuz.
otuz milyon.
otuz milyonu buluyoruz.
Büyük bir kayıp değil. Büyük bir kayıp değil. Şuranızda bir böcek yaşıyor.
Evet. Şimdi diğer zarflarımıza bakacağız.
Şuranızda bir böcek yaşıyor.
Acaba hangisinde büyük hediyemiz varmış Fügen Hanım?
Şuranızda böcek yaşıyor.
Evet, mavide yokmuş, kırmızıdaymış. Evet, şöyle bir görelim. Mazda arabamız kırmızı zarftaymış. Efendim şimdi üzülmeyelim. Çünkü niye üzülmüyoruz Barkan? Biliyor musun?
Çünkü bir dahaki sefere tekrardan yarışacağız.
Bundan sonraki yarışmamızda siz yine yarışacaksınız.
Evet, bir daha yarışacaksınız.
Belki de yine finalist olacaksınız.
İnşallah.
Sevgili izleyicilerimiz, evet bugünkü yarışmamız böylelikle sona erdi. Ama Bıçakçıoğlu ailesi bundan sonraki yarışmamıza da gelecekler. Yine bizlerle beraber olacaklar. Belki finalist olup doğru yanıt verip büyük hediye kazanacaklar. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Evet, yine vaktimiz doldu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tebrikler. İşte geçen günkü soru bulmacamızın doğru yanıtı. Rodos Adası.
Rodos adasını doğru yanıtlayanlar arasında çekilen kurada bir kişi Çarkıfelek'te bizimle yarışıp milyonlarca lira değerinde hediyeler kazanacak. Ona şimdiden iyi şanslar diliyoruz.
Tebrikler.
Ekranda adını gördüğünüz talihlimiz ileriki çarkıfeleklerden birinde yarışma hakkını kazanmıştır.
Sevgili izleyicilerimiz, evet şu anda sizlerle yarışacağız ve panomuzda soru bulmacamız hazır.
Evet, bu kez bir nesne soruyoruz.
Evet, herhangi bir şeyin adı var. Finalistsiniz belki de bir anlamda. Doğru yanıtı verirseniz belki de yarışmacısı olacaksınız.
Evet, doğru yanıt veriyorsanız dokuz yüz dokuz yüz on iki dokuz yüzü arayın. Siz de yarışmacı olun.
Evet, yarışmacı olabilirsiniz. İyi şanslar.
İyi şanslar.